Güle güle, hayırlı işler. Yusuf, akşam erken gel mi?
Olur, gelirim.
Günaydın kızım.
Günaydın teyze.
Bir kahveni içmeye geleceğim.
Olur, beklerim.
Şu ilerideki hanın önünde duruver. Ha.
Peki.
Üstü kalsın.
Sağ ol abi.
Buyurun.
Demek yeni evlisiniz.
Tam 3 ay oldu.
Görüyorum, kumrular gibisiniz. Allah bir yastıkta kocatsın.
İnşallah. Sen yalnız mısın Zehra teyze?
Yalnızım. Kocamdan emekli maaşım var. Oğlum var evli, sağ olsun, ne arar ne sorar.
Üzülme, geçim derdine düşmüştür. Bilen bilir bu derdi.
Paramı eksiksiz getirip teslim etti. Bu dünyada hala namus kavramı var. Gazeteci arkadaşlar, bunu da gazetenize yazın.
Şöyle durun, bir fotoğraf daha alalım.
Namuslu şoför arabasında bulduğu 20 milyonu sahibine teslim etti. Ah Yusuf'um ah! Meşhur oldun ha! <laughs>
Alay etme. Nafakamı çıkarayım yeter. Parayı geri verdik ya, bütün arkadaşlar keriz diyorlar bana.
Biraz da doğru hani.
Yok Sabahat, çok kötü günler yaşadım. Sildim attım. Kafama koydum bir kere. Ekmeği helalinden kazanacağım. Boş ver keriz desinler. Namussuz demesinler. Yeter o kadar.
Ne güzel takımlardı değil mi?
Hele bir çocuğumuz dünyaya gelsin, sana daha neler neler alacağım.
Yusuf, galiba bebek geliyor.
Ne oldu? Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Beni istetmişsiniz.
Hı hı, geç şöyle otur.
Dünkü hasılat abi, sabah gelemedim.
Ziyanı yok, kalsın.
Hayırdır abi, bir yanlış mı yaptım?
Yok yok. Karımın kardeşi Almanya'dan döndü. İşi falan yok. Şoförlük yapacak arabamda.
Daha önce söyleseydin be patron. Ucu ucuna söylenir mi?
Allah seni inandırsın, 15 gündür iş aradım kayınçoya. O kadar muhitim var, bulamadım. Boş işe binlerce kişi atmaca gibi atlıyor. Kusura bakma Yusuf.
Yapma abi, perişan oluruz.
Ne yapalım?
Evladımın talihi de kötü başladı. Kötü.
Şu parayı al bari. Ufaktan hediyem olur yavruna.
Yok istemem. Sen hediyeni verdin zaten. Al anahtarlarını.
Sıkma canını artık. Dünya batmadı ya. Eşek olduktan sonra sırtına semer vuran çok olur.
Hep semer vurulan biz mi olacağız? Kaç yıldır çalışırım arabasında, bir kuruşunu çalmadım. Ne yaptı karşılığında? Hadi yallah dedi.
Senin gibisini zor bulur. Sana araba çok.
Öyle değil. Kazın ayağı öyle değil. İşsiz şoför çok.
Boş ver. Sen ekmeğini taştan çıkartırsın evelallah.
Mecburum. Senin, çocuğumun nafakasını çıkarmaya mecburum.
Ağlama gülüm, ağlama canım benim. Zehra teyze mama hazırlıyor sana. Oğlumun maması hazır mı teyzesi?
Kızım ben şekerin yerini bulamadım ki.
Aa, almayı unuttum.
Sen çocuğu ver bana.
Bir koşu bakkala gideyim.
Olur.
Senin istediğin bir şey var mı?
Hayır yok.
Hemen geliyorum.
Ağlama oğlum, ağlama bir tanem. Şimdi mama yapacak Zehra teyzen sana.
Ablan seni istiyor.
Çekil yolumdan! Çekil! Çekil!
Hoş geldin. Herkesi dışarı çıkartın. Gel. Gelsene buraya.
Evliyim. Çocuğum, kocam var.
Patron da çok bozuldu. Elinde imzaladığın senetlerin varmış.
Yıllarca çalıştım, yetmedi mi?
Biz idareciyiz. Emir kuluyuz. Boşuna çeneni yorma. Çalışacaksın.
Hayır, çalışmam. Çalışamam. Bırakın beni ne olur. Evime gitmek istiyorum.
Atın şunu bodruma. Kitleyin. Aklı başına gelinceye kadar kalsın. Bakalım ne kadar dayanacak.
Evim var. Kocam delirir. Çocuğum var. Bırakın beni. Yapma abla. Ayaklarını öpeyim, yapma. Ha!
Hiç yalvarma, bırakmam seni. Yapmadığın iş mi sanki? Hele bir siftah yap da sonrası gelir. Yoksa evine hiç dönemezsin. Resmin çok güzel çıkmış.
Allah'ınızdan bulun.
İşimizi sağlama bağladık kızım. Yarın gelmezsen bu resimde, senette kocanın eline geçer. İyi çalışırsan bütün borcunu bir ayda ödersin.
Kızım nerede kaldın? Meraktan öldüm.
Sonra anlatırım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Zehra teyze?
Hamdolsun. Hadi ben gideyim artık, iyi günler.
Teşekkür ederim. Kalsaydın Zehra teyze.
Yo yo, gideyim, evde işlerim var.
Güle güle.
Amelelik yaptım bugün. Neyse iş iştir. Ne yemek yaptın?
Vallahi mutfağa giremedim hiç. Çocuk çok huysuzlaştı. Ağlaması hiç durmadı.
Çocuğu bahane etme. Lak laka daldık desene. Canım çıkmış zaten. Önüme sıcak bir çorba bile koyamıyorsun. Bu son olsun ha.
Tamam, kızma, köpürme hemen. Şimdi çorbayı yaparım. Al şunu biraz.
<laughs> Nerede bunun memesi?
Boynunda asılı.
Ha. Ya. Al canım. Ay, ay. <laughs>
Bari gittiğin yeri söyle. Kocan gelirse şurada derim.